Aşk kavuşunca değil, kavuşmayınca aşktır. Aşkı masallarda değil, yaşayarak anlarsın. Aşk bir hevestir aslında, baki olan sevgidir. Sevginin temelini atan da saygıdır. Her kalbin içinde kanayan bir yara var. O yarayı deşenler var, kalbi kanatanlar var. Sen de benim sonum oldun, bu kalbimde izin var. Çaresiz bu gözlerimin sana gözyaşları var. Ben aşka aşık oldum, kavuşamadan öldürdün. Sana gülüm demiştim ya, gülleri de soldurdun. Çekip gitmek sana yakışır çünkü kalpsizsin kadın. Neden hala seviyorum, neden unutamıyorum? Çünkü ihanet etmedim, hep içimde yaşıyorum. Sen bir kahpe kurşun gibi gelip kalbe saplandın. Ben ölmedim, can veriyorum, sende hayat aramışım. Hayatımdan oldum. Sevmenin bedeli buysa üstü kalsın istemiyorum. Git Allah aşkına git, seni görmek istemiyorum. Kanıma girdim madde gibi, krizdeyim, çıldırıyorum. Allah'ım nasıl sevgi, ben kuluna tapıyorum. Sensiz olan hayatımı yaşamak istemiyorum. Genç yaşımda çürüdüm, dişlerim de dökülüyor. Lan bana seviyorum deyip başkasına sarılıyorsun. Sana sonsuzluğum dedim, sen sonum oldun benim. Dilerim yaşattıklarını yaşamadan ölmezsin. Yaşarken ölmek ne demek, sen de bunu yaşarsın. Güldürmedin öldürdün, sen de gülme ben gibi. Senden yana umutlarım tükendi. Siktir olup git haydi. Güldürmedin öldürdün, sen de gülme ben gibi.